Bak zaman...
Biraz beklesek mi? Ha?
Yani sen bilirsin.
Yani.
Ya bu olaya ne diyorsun? Var mıydı haberin?
Vallahi ben çok şaşırdım. Sen şaşırmadın mı?
Biraz.
Nasıl biraz?
E yani Melis'in Kerem'den hoşlandığını biliyordum.
Nasıl, nasıl yani?
E herkes biliyor bunu. Kerem de Melis'e aşık diyorlar.
Bunu kimler diyor?
Okuldaki herkes bunu konuşuyor.
Allah Allah.
Yağmur, e, işin var mı o gün?
Hangi gün?
Hafta sonu işte cumartesi pazar.
Cumartesi mi pazar mı?
Yani hem cumartesi hem pazar yani.
Yok artık ya.
Ya işte aslında öyle bir şey söylemiş. Evet fazla oldu ben de biliyorum. Cumartesi ya da pazar yani ya cumartesi ya pazar diyecektim ben de. Olmadı galiba.
Ha yok ben sana söylemiyorum. Cumartesi olur da şunlara baksana.
Ne yaptın sen ya Kerem? Yani, merhaba. Günaydın. Hı, bir diğer çiftimiz daha geliyor. Okul vallahi sevgi bahçesi gibi. Maşallah.
Gel.
Buyurun Tahsin Hocam, bir şey mi istemiştiniz?
Gel Hafize. Kerem gelip bana bir şey anlattı ama ben senden duymak istedim. Doğru mu? Elinde satırla Kerem Bey'in üzerine yürüdün mü? Hafize?
Evet.
Neden peki? Ne oldu da böyle bir şey yaptın? Hafize Hanım, hiçbir şey söylemeyecek misin? Peki, çıkabilirsin.
Yazıklar olsun.
Tabii.
Salaksınız ya. Gerçekten hepiniz çok salaksınız. Bu kafasızın aklına uyuyorsunuz ya. Yazıklar olsun.
Senin aklına uysunlar değil mi? Senin aklına uysunlar da suçsuz bir kadın işinden etsinler.
Aa, canım el ele tutuşarak nasıl engelleyeceksiniz? Ha? Yani anlamıyorum ki. Evet, asıl buna gülüyorum. Orada yalandan duruyorsunuz ya hepiniz. Yani sorsam hiçbiriniz bu kadının ismini bilmezsiniz.
Çünkü önemli olan kim olduğu değil. Önemli olan suçsuz olduğu.
Hmm, evet, evet anlat sen anlat.
Çocuklar tamam ayrılın hadi. Yeter artık ya.
Yetmez hocam, ayrılmıyoruz.
Ben yeter diyorsam olay bitmiştir.
Ben daha bir şey söylemedim Tahsin Hoca. Ve burada son sözü ben söylerim. Hafize Hanım, görevinizin başına lütfen. Kerem.
Hocam?
Eskiden ne çok gelirdin bu odaya değil mi? Otursana.
Ben böyle iyiyim hocam.
Kerem, otur.
Ee, hocam sizin dinlenmeniz falan gerekmiyor mu? Yani hastasınız malum. Yani sonuçta benimle yormayın kendinizi.
Bu kadar yorgunluktan bir şey olmaz, merak etme.
Peki siz bilirsiniz. Yani benden uyarması. O zaman okula geri dönüyorsunuz.
Ha, hayır, dönmeyeceğim. Ama bugün okula geldiğim iyi oldu. En azından Tahsin'e güvenemeyeceğimi anladım. Bu da bir şey.
Ya hocam Tahsin gider, Ahmet gelir, Ahmet gider, Mehmet gelir. Ha şey diyeceğim. Peki siz neden yerinizi Cihan Hoca'ya bırakmıyorsunuz?
<laughs> Canını mı susadın sen?
Yok, sadece bir fikir.
Kendi başını yakmak diye buna denir. <laughs> Tebrik ederim.
Sağ ol kızım. Allah senden razı olsun yavrum.
Ben bir şey yapmadım ki Hafize teyze. Jale teyze sayesinde oldu.
Olsun. Sen karşı çıktın. Sen topladın bütün çocukları bahçeye.
Hem sen olmasaydın kim Kerem'in karşısına dikilirdi ki?
Bilmem, belki başka bir Zeynep çıkardı karşısına. O dikilirdi.
Dilan. Ya sen ye, ben aç değilim.
Bana bak, sen bu aralar hiç yemek yemiyorsun Melis.
Ya saçmalama, sana öyle gelmiştir.
İyi şimdi yiyeceksin o zaman, hadi.
Of tamam.
Sağ ol Hafize teyze.
Allah çok pişman olacaksın.
Elinden geleni ardına koyma.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Her zaman anlar derler. Ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, o iki insan aralarında geçenleri unutmaz. Her seferinde, her göz göze geldiklerinde, her yan yana geldiklerinde, her nefes alışverişlerinde anlar birbirini.
Kalpleri atmaya devam ettikçe tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.